YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bezelye bitkisi. Bezelye, baklagiller familyasından taze, yeşil, kabuğu veya taneleri ya da sadece yalnız taneleriyle yenilen bir bitki türüdür. Çoğunlukla ilkbaharda turfanda bir sebze olarak piyasaya çıkarılan bezelyenin çeşitli türleri vardır. Çiçekleri beyaz, menekşe renginde olabileceği gibi boyu bodur, yarı yüksek veya yüksek de olabilir. Bazı çeşitlerinin yalnız iç taneleri yenilebileceği gibi bazılarının da yeşil kabukları ile birlikte iç kabukları yenilebilir. Türkiye'de öbür sebzeler ve fasulye kadar olmamakla beraber bol miktarda yetiştirilmektedir. Hızlı yetiştirilerek hasat hızlıca alınabilir. Yağsız, düşük kalorili bir karbonhidrattır. Lif, A, B, C, E ve K vitamini, çinko, manganez, demir, kalsiyum kaynağıdır. Kolesterol içermez ve iyi bir bitkisel protein kaynağıdır. Hem lif hem protein içermesinden ötürü kan şekerinin dengelenmesine yardımcıdır. Yüksek lif ve protein vücutta şekerlerin emilimini yavaşlatır. Bezelye probiyotik kaynağıdır. Sindirim sistemini hızlandırır. Diyet yaptığınız zamanlarda diyet listenize bezelyeyi ekleyebilirsiniz. Bütün karbonhidratlar doğal şeker ve nişasta içerir. Şeker hastalığı ve kalp hastalıkları için oldukça faydalıdır. Bağırsak faaliyetlerinizi düzenler. İyi bir lif kaynağıdır. Uzun süre tok tutar. Aynı zamanda B grubu vitamini olan folatı içerir. D N A hücre yapısını onarır. Mide kanserine yakalanma riskini yüzde elli azaltır. Yüksek oranda antioksidan özelliği vardır. Yaşlanma karşıtı bir bitkidir. Güçlü bağışıklık sistemine yardımcıdır ve yüksek enerji sağlar. İltihabın vücuttan atılması, Alzheimer hastalığı, artrit, bronşit, osteoporoz ve kırışıkların önlenmesi yardımcıdır. Bir bardak bezelye günlük K vitamini ihtiyacımızın yüzde kırk dördünü karşılar. Bezelye ülkemizin hemen hemen her bölgesinde bol bol yetiştirilmektedir. Mutfakta sade olarak, salatalarda ve birçok yemeğin içinde kullanılmaktadır. Bezelye bitkisinin taze yaprak ve kök kısımları hayvan beslenmesinde kullanılmakta ve süt üretimini yüzde otuz oranında artırmaktadır. Bugün sizlerle bezelyenin bildiğim özelliklerini paylaştım. Benim bilmediğim ve sizin bildiği özellikleri varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.